Fetih günü Akşemseddin secdeye kapanmış, Fatih ile günün geldiğini, hala kalelerin düşmediğini görüp üzülür. Akşemseddin başını kaldırır, elhamdülillah kale fetholundu der artık. İstanbul fetholunmuş, Fatih ise memnundur. Fatih, Yaveri Ahmet Paşa'ya Akşemseddin gibi bir zat-ı muhteremin devrinde bulunması fetihten duyduğum sevinçten daha büyüktür demesi meşhurdur. Fatih, Akşemseddin'in müridi olmayı arzuladıysa da Akşemseddin ona sen benim halvetime girersen devlet işlerini aksatırsın, ben mesul olurum diyerek vazgeçirir. Evliya Çelebi'nin rivayeti üzerine Fatih, Akşemseddin'den Eyüp Sultan Hazretlerinin kabrinin bulunmasını rica eder. O da yetmiş yedi Ehlullah ile kabri aramaya başlarlar. Akşemseddin bir meşe ormanına girerek iki rekat namaz kılar. Bir secde daha, bir secde daha yapar, yapayalnız olmadığı halde kendinden geçer gibi olur, kafasını kaldırır. Müjdeler olsun ki bir daha seccademizi Eyüp kabri üzerine döşemiştir. Şurayı kazın deyince kazılır. Yeşil bir taş üzerinde Haza kabri Eyyubül Ensari diye bir kitabe ve altında sarı kefene sarılı ve sağ elinde tunç bir mühür ve hiç bozulmamış cesedi görülür.
Fatih, türbe ve imaretlerle Eyüp semtini kurar. Maddetül Hayat Hallu Müşkülat, Risaletün Nuriye kitapları vardır. bin dört yüz elli dokuz yılında Akşemseddin Hazretleri vefat etmiş, türbesini Fatih yaptırmıştır. Hamdullah, Nurullah, Emrullah, Feyzullah, Sadullah ve Nuril Hüda isimli oğulları vardır. Karagün dostuymuş Fatih'in Akşemseddin ki yüzünden leman etti anı fethi mübin. Nusradı çeşmi hakikatle görüp verdi haber. Böyle her karın uzaktan görür erbabı yakın.